Boncuk işleme, cüzdan, anahtarlık, yastık kılıfı ve niceleri. Bu ve bunun gibi birçok hediyelik eşya engellilerin elinde hayat buluyor.
Başkan seni dinliyor gene.
Yalova Yeni Yaşam Engelliler Derneği tarafından açılan kursta engelliler hünerlerini sergiliyorlar.
Yalova Yeni Yaşam Engelliler Derneği Halk Eğitim ve İşkur destekli pul boncuk dikişleri kursunda engelli arkadaşlarımız bu tarz bez çantalar, cüzdanlar ve aynı zamanda anahtarlıklar yaparak aile bütçesine katkıda bulunmak için kurs sonunda sergide bu yaptıkları el işlerini satmayı planlıyorlar.
Engelli kursiyerlerin ürettikleri hediyelik eşyalarsa açacakları sergide satışı yapılacak. Engellilerin büyük ilgi gösterdiği kursun eğitimini usta öğretici Neziha Yavaş veriyor.
Hocam burada neler yapıyorsunuz? Çocuklara nasıl eğitimler veriyorsunuz?
Burada Yalova Halk Eğitim Merkezi ve İşkur destekli açılmış olan bir meslek edindirme kursumuz mevcut. Ve Yeni Yaşam Engelliler Derneği olarak hani bize bu imkanı sağlamış olan kurumumuzda engelli kardeşlerimiz burada pul boncuk dikişleri üzerine eğitim alıyorlar ve bunun karşılığında da kendilerine yapmış oldukları ürünleri ve kendilerine olan güvenlerini geliştirmesi açısından meslek edindirme amaçlı açılmış olan kursumuzdur. Yapmış oldukları şuradan örnek olarak da gösterebilirim. Ürünlerle küçük anahtarlıklar, cüzdanlar ve bez çantalar olmak üzere bu tarz ürünler çıkartıyoruz. Daha sonrasında kurs sonunda bunların sergilenmesi ve halka açık bir şekilde satışa sunulması düşünülüyor.
Dernek lokalinde pul boncuk işlemesi ve dikiş dikmeyi öğrenen engelliler çalışmalarıyla takdir topluyor. Neziha Yavaş, engelli öğrencilerin çalışmalarından gurur duyduğunu söyledi.
Onların bu yaşama katılma, tutunma sevincini ortak olduğumuz için gerçekten bununla da çok mutlu oluyorum ve gurur duyuyorum çocuklarımın yaptıkları ürünlerle.
Ama çok güzel olmuyor mu öğretmenim?
Harika oluyor, ellerine sağlık.
Başkan seni dinliyor gene. Telefonu seni dinliyor.
Çok da takmışsın zaten. Tamam. Şimdi.